Diye. Anladın mı? Kebaba.
Buyurun.
Şahımı önden, önden çekeceğiz. Bu ne? Maydanoz mu? Krepis. He. üç kilo sekiz yüz, tamam. Bunu çıkartmadan ar- Oldu mu? Keşke benim yanıma gelseydin sen.
Hayvan keserken mi?
Tabii bunun
Tüm halkımızın Kurban Bayramı da mübarek olsun bu arada. İşlerimiz zaten bizim yoğundu. Bu sıra daha da yoğunlaşmaya başladı. Halkımız işte kıymalarını çekiyoruz düzenli bir şekilde. Özenerek, itinayla temiz şekilde kıymalarını çekiyoruz arkadaşlarımızın, eşimizin, dostumuzun, gelenlerin. Ya şimdi dışarılarda kesildiği için bu hisse oluyor, tamam mı? Hisse olduğu zaman etin her türlü şeyi maddesi var içinde mesela. Kıymalık derken şöyle kıymalık da fazla oluyor. Etin her ürünü var. Antrikotu bile şey yapmışlar, e, kıymalık yapmışlar şimdi. E, dışarıda kesildiği için hani bizim kestiğimiz gibi et kombinasyonu olduğu gibi olmuyor yani. Parça parça geliyor. En güzel köfte döş kısmından, hayvan döş kısmından yapılır. Biz hatta köfteci arkadaşlarımıza da lokantalar burada döşten kıy- kıyarız köftecilerimize. Tabii etleri e, vatandaşlarımız nasıl saklamalı? Kıymalarını, etlerini e, azar azar poşetlere koydukları zaman derin donduruculara azar azar şoklan, şoklandırmaları daha güzel, güzel olur. Sonra da de, tabii ondan sonra kullanabilirler. İhtiyacına göre kullanabilirler.
Etler normal buzdolabında rahatlıkla saklayabilirsiniz. Eğer eti uzun süre tutacaksanız difrizine, buzluğun difrizinde saklanmalıdır. Izgaralık etler. Müşterimizi elinden geleni yapmaya çalışıyoruz. Memnun etmeye çalışıyoruz. Gelen müşterimizi boş çevirmiyoruz. Kıymalarını çekmeye çalışıyoruz. Elimizden gelen hizmeti vermek istiyoruz. Herhangi bir sıkıntımız yok müşterilerimizle ilgili.
Yoğun, yoğun. Kurban dolayısıyla yoğun, yoğun. Millet kurban kesti. Kurban etleri geliyor çok. Kiminin etleri poşetlerde kaldığı için bozuluyor. Geri yolluyoruz. Bozuk etleri yapmıyoruz. Taze et olduğu zaman yapıyoruz. Kasaba bugün kurban kestiysen ertesi gün dinlendirip kasaba getirmeleri lazım. İlk günü getirmesin. Kimse taze etlerini kasaba getirmesin. Dinlenmeden et kasaba gelmesin. Bir, bir gün dinlenmesi gerekir. Saklanabilir. Hiçbir sıkıntısı yok.